Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber şifa çalışmasına niyet ettim. Bütüne katkı olması niyetiyle şimdiden şifa olsun. Haydi başlıyoruz. Şimdi lütfen gözlerini kapatıp kalbine odaklanmanı istiyorum. Önünde sonsuz olasılıkların olduğu, ardına kadar açılmış bir kapı ve bu kapının önünde Yaradan'ın nuru ve sevgi enerjisinin olduğu bir yer hayal etmeni istiyorum. Tepe çakrandan bu gri dumanın gökyüzüne doğru yükseldiğini ve gözden kaybolduğunu imgele lütfen. Şimdi o kapıdan geçtiğini, Yaradan'ın nuru ve sevgi enerjisiyle bir ve bütün olduğunu düşün. Şifa bulmayı ve sağlıklı olmayı şimdi burada kabul ediyorum. Sağlıklı olmak benim ilahi hakkım. Evrendeki tüm şifa enerjilerine açığım ve bunları almaya hazır. Bedenimdeki her hücrenin zeki olduğunu ve kendi kendini iyileştirebileceğini biliyorum. Bedenim her zaman mükemmel sağlığa ulaşmak için çalışıyor. Şimdi mükemmel iyileşmenin önündeki tüm engelleri serbest bırakıyorum. Düşüncelerime dikkat ediyorum ve sadece sağlıklı düşünceler üretiyorum. Bedenimi seviyorum. Bedenimdeki her bir organa, kasa, kemiğe sevgi enerjisi gönderiyorum. Bedenimdeki hücreleri sevgiyle dolduruyorum. Geçmişte sağlıklı olduğum için bedenime minnettarım. Şifa bulmayı ve sağlıklı olmayı şimdi burada kabul ediyorum. Şifa olsun.